Dar olması nedeniyle sık sık trafik kazası yaşanıyordu. İstanbul Pendik'teki Aydos Orman Caddesi'nde genişletme çalışmaları tamamlandı.
Burası kullanılırken beş metreyi geçmeyen bir genişliğe haizdi. E, iki aracın neredeyse geçemediği bir güzergahtı. Şu anda burası iki artı duble yol dediğimiz on beş metreye ulaşan bir güzergah şeklinde dönüştü.
Pendik Belediyesi'nin kırk beş günde tamamladığı bir buçuk kilometrelik duble yol açıldı.
Hem üç ilçeyi ilgilendiren, üç ilçenin bağlantısını oluşturan bir güzergah. Bu noktada her ne kadar Pendik'e hitap ediyorsa da Kartal ve Sultanbeyli'ye de çok önemli hizmetleri olacağını düşünüyoruz.
Trafik kazalarını engellemesi hedeflenen Aydos Orman Caddesi havadan da böyle görüntülendi. Aydos Orman Caddesi Tuzla, Pendik, Sultanbeyli ve Kartal'daki trafik akışını rahatlatacak.